Hamd, alemlerin Rabbi, merhametli olan, merhamet eden ve din gününün sahibi olan Allah'a mahsustur. Onun alemlere rahmet peygamberine ve o mübarek insanlığın şeref mümessilleri olan güzide ashabına selatu selam olsun. Asıl ismi Aydoğan Fuat olan Şeyh Abdülkerim Efendi, Polibah şehrinde dünyaya gelir. Doğduğu günden beri tasavvufi bir yaşantının içindedir. Ve çocukluğundan beri Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretlerinin yakınında büyümüştür. Magosa'daki Lala Paşa Camisi'nde yapılan sohbetlerin neredeyse hepsine katılmış, her sohbette bulunmuştur. 1973 yılının Ağustos ayında babası Hacı Fuat Rabbani Efendi ile Suriye ve Şam'a gider. Orada büyük şeyhleri Şeyh Abdullah Dağistani Hazretlerini ziyaret ederler. Babası oğlunun büyük bir alim olarak yetiştirmek istemektedir. Ve Şam'da şeyhine oğlunu bırakmayı teklif eder. Ama Şeyh Abdullah Dağistani Hazretleri onun batıda büyük bir görevi üstlendiğini, bu sebepten burada kalamayacağını söyleyerek bu teklifi kabul etmez. Dua ederek onları yolcu eder. 1973 yılının Kasım ayında gönüllü olarak askere yazılır. 1974 yılında Kıbrıs Harekatı'nda Maraş'ı alan Komando Birliği'nde bulunur ve orada büyük kahramanlıklar gösterir. Vatanına ve milletine olan bağlılığını, sevgisini kahramanlık göstererek sunduğu için kendilerine Gazi Madalyası verilir. Savaş sonrası Şeyh Nazım Hazretleri tarafından Amerika'ya görevli olarak gönderilir. O, Amerika kıtasında İslam'ın güzelliklerini anlatmak, İslam'ı ve kendisini insanlara sevdirmek için gelmiştir. Çünkü bu görev ona şeyhi tarafından verilmiştir. Burada 4 sene Birleşmiş Milletler'inde Kıbrıs elçiliği için çalışır. 30 sene New York şehrinde sohbet evleri kurup sohbetler verir. Başkent Washington bölgelerinde sohbet ve zikir meclisleri kurar. Almanya, Çin, Hindistan gibi memleketlerde dergahlar açarak insanları İslam'a davet eder. Şimdilerde ise Güney Amerika'da bu faaliyetlerini devam ettirmek üzere çalışmaları vardır.
Amerika gibi bir kıtada insanların bunalımda, uyuşturucu batağında olduğu bölgelerde kurduğu dergahlar ile onlara Allah sevgisini aşılar. Pek çok kişiyi madde bağımlılığından kurtarmış, insanların günah batağında battığı Harlem'de açtığı dergahta pek çok gence hak yolunu göstermiştir. Şeyh Abdülkerim Efendi'nin babasının baba tarafından bir kolu Fatih Sultan Mehmet Han'a dayanmaktadır. Babasının anne tarafında Hazreti Hüseyin radıyallahu an ve İbni Abbas radıyallahu an'a dayanmaktadır. Annesinin babası Evliyaullah'tan Salih Emir Ali Hazretleri'dir. Hazreti Hasan radıyallahu an ve Abdülkadir Geylani Hazretleri soyundandır. Annesinin anne tarafı Mevlana Celaleddin Rumi'ye dayanmaktadır. Senelerdir bu yeni dünyada insanlara Allah'ı ve insanları sevdirmek üzere çalışan Şeyh Abdulkerim Efendi, New York Sydney Center'da aldığı bir araziyle uzun zamandır düşünü kurduğu Osmanlı dergahını hayata geçirmeye çalışmaktadır. Osmanlı'ya olan hayranlığı, Osmanlı'nın hak ve adaleti, Osmanlı'nın ilimde, kültürde ve beşeri sosyal ilişkilerdeki başarısını hep kendine örnek olarak almıştır. Şeyh Efendi bir Osmanlı torunu olarak genlerinde bulunan bu kültürü bu topraklarda insanlara benimseterek yaşatmak üzere faaliyetlerde bulunmaktadır.